Küçük kardeş öfkeyle şöyle der. Ben sizin evinize gelmek istemiyorum. Sadece annemi bırakmaya geldim. Artık onu kendi evimde tutamıyorum. Büyük kardeş tatlı bir sesle cevap verir. Önemli değil. Annem benimle kalacak. O anne ve babanın ikimizin yanında kalmasını istemişti. Yoksa ben onu zaten yanımda tutardım. Hiçbir sorun yok. Küçük kardeş alaycı bir ses tonuyla der ki, tamam alın onu. Ben gidiyorum, işim var. Büyük oğul annesini içeri götürür ve karısını çağırır. Bak anne geldi. Eşi sevgiyle yaklaşır ve anneye nasıl olduğunu sorar. Oğlu der ki, anne artık bizimle yaşayacak. Ona çok iyi bakmalısın. Eşi gülümseyerek der, tamam anneciğim, ne pişireyim? Anne der ki, oğlum şimdilik çay hazırla. Diğer tarafta gelin kayınpederine bağırır, iyi temizle. Yaşlı baba yorgun bir sesle der, oğlum sabahtan beri çalışıyorum. Bana biraz acı. Bu yaşta da insan acıkıyor. Sabahtan beri bir şey yemedim. Biraz yesem iyi olurdu. Gelin sert bir şekilde cevap verir. Ancak tüm işleri bitirdiğinde yiyeceksin. Karını zaten evden kovdum. Sıra sende. Yakında seni de bu evden atacağım. Baba acı dolu bir sesle der. Oğlum, biz seni çok sevdik. Bizi neden bu kadar nefretle karşılıyorsun? Gelin merhametsizce cevap verir. Bizim bu evde senin yaşında birine ihtiyacımız yok. Çok kötü görünüyorsun. Baba der ki, bu yaşta oğlumuzun evinde yaşamazsak nereye gideriz? Gelin öfkeyle der. Nereye istersen git. Biz seninle bir sözleşme yapmadık. Ben yemeğimi yedim. Akşam yemeği orada ama ancak tüm işleri bitirince yiyebilirsin. Baba çok üzülür. O sırada karısı telefon eder. Anne sorar, nasılsın? Baba der, iyiyim. Sen nasılsın? Anne der, ben de iyiyim. Oğlum ve gelinim bana çok iyi bakıyor. Sana da iyi bakıyorlardır değil mi? Mutlusun değil mi? Baba yalan söyler. Evet, bana çok iyi bakıyorlar. Beni çalıştırmıyorlar. Ev işlerini yapmak için birini tuttular. Anne ağlayarak der, sensiz yapamıyorum. O insanlar bize iyi bakmasa bile en azından birlikteydik değil mi? Ne zamandır böyle bir çağdayız ki yaşlılıkta bile ayrı yaşamak zorundayız. Gelin tüm konuşmayı duyar. Kocasına der ki, hemen git ve babayı da buraya getir. Kocası şaşırarak sorar, ne oldu? Eşi der, anne çok endişeli. Onlar yıllarca birlikte yaşadılar. Biz onları ayırdık. Düşünsene, yaşlandığımızda biz de ayrı yaşamak zorunda kalsak ne yaparız? Kocası der, asla. Eşi der, o zaman onların nasıl yaşadığını düşün. Kocası der, haklısın. Şimdi gidip babayı buraya getireceğim. Akşam oğul annesine der, anne sana bir sürprizim var. Kapı açılır ve baba içeri girer. Anne sevinçten ağlar. Baba der ki, oğlun beni senin yanına getirdi. Sana söz vermiştim, yaşlılıkta yanında olacağım diye. Bugün o sözü tutmaya geldim. Artık oğlun diyor ki, hep birlikte yaşayacağız. Anne gözyaşları içinde der, oğlum bugün bana büyük bir mutluluk verdin. Babandan ayrı nasıl yaşayacağımı düşünüyordum. Oğlu gülümser ve der, anne siz bizi büyüttünüz, okuttunuz, bize iyi bir hayat verdiniz. Eğer siz de ebeveynlerinizi seviyorsanız lütfen videoyu beğenin ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşın ve kanala abone olmayı unutmayın.